Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır paylaşım yapmamıştık. Konumuz on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı siyasi tarihi. Sizler için birkaç tane soru hazırladım. Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için güzel bir tekrar olmuş olacak. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Ee, bilgilerle başlayayım sizlere. Sizlere birkaç tane bilgi vereceğim. Sonrasında sorularımıza geçeceğiz. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı'nın donanmaları sırasıyla nerede yakıldı? Onlar hakkında size bunu hazırladım. İnebahtı Haçlar tarafından yakıldı. Çeşme Ruslar tarafından, Navarin, İngiltere, Fransa ve Rusya. Sinop yine Rusya değerli arkadaşlarım. Sıralama bu şekilde değerli arkadaşlar. Unutmuyoruz. Umarım böyle, zaten eminim ki not tutmuşsunuzdur. Şimdi hazırsanız sorularımıza geçiyoruz sevgili arkadaşlarım. İlk sorumuz şu şekilde, size yönelttiğim soru şu şekilde. Osmanlı'nın boğazlar üzerinde yetkisini kullandığı son antlaşmayı sizden istedim. Rusya ile ittifak antlaşmasıdır bu değerli arkadaşlar. Hatta İngiltere buna tepki göstermişti. Buradaki cevabımız bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması'dır sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı tarihinde ilk isyan eden azınlığı sizden istedim. İlk isyan eden azınlık, sakın bana Yunanlılar demeyin. bin sekiz yüz dört yılında isyan ediyorlar. İlk isyan eden azınlık Karayorgi önderliğinde Sırplardır değerli arkadaşlarım. Karayorgi önderliğinde isyan ediyorlar. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Yunanlılar hangi antlaşma ile bağımsız olmuşlardır? Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki İngiltere, Fransa ve Rusya'nın desteğini alarak bu antlaşma ile Yunanlar bağımsızlıklarına kavuşmuşlardı. Antlaşmanın ismini sizden istiyorum. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılı. Antlaşmamızın ismi Edirne Antlaşması'dır. Değerli arkadaşlarım, Sırplara da özellik veriliyor biliyorsunuz ki. Devam edelim. Alemdar Mustafa ile Alemdar Mustafa olayı ile tahta getirilen padişahı sizden istedim. Biliyorsunuz ki üçüncü Selim'den sonra dördüncü Mustafa tahta getiriliyor. Ancak Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa geliyor ve padişahı tahta oturtuyor. Padişah kimdir değerli arkadaşlarım? Cevabımız burada ikinci Mahmut'tur. Hatta Alemdar Mustafa ile senedi ittifak bile imzalanacaktı. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Şöyle diğer bir sorumuz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı destekleyerek Londra Konferansı'na katılmayan devleti sizden istedim sevgili arkadaşlarım. Katılmıyor bu konferansa. Cevabımız burada Fransa'dır. Bu soruyu bekliyorum ben nedense. İçime doğdu bir anda. Fransa değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Viyana Kongresi'nde Osmanlı'ya hasta adam nitelendirmesi yapan devleti sizden istedim sevgili arkadaşlarım. bin sekiz yüz on beş Avusturya Macaristan İmparatoru Metternich tarafından kongre düzenlendi değerli arkadaşlarım. Milliyetçilik akımına karşı düzenlenen bir kongredir. Ve hasta adam nitelendirmesini yapan devlet kim olmuştur? Çarlık Rusya olmuştur değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Umarım iyisinizdir.
Şöyle diğer bir sorumuz. Hangi antlaşma ile Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır? Biliyorsunuz ki Kavalı Mehmet Ali Paşa isyanından sonra sorunlar büyümüştü değerli arkadaşlarım. Osmanlı bin sekiz yüz otuz üç yılında Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalayarak Boğazlar sorununu ortaya çıkardı. bin sekiz yüz otuz sekizde Balta Limanı Ticaret Antlaşması yapıldı. Osmanlı yarı sömürge durumuna düştü. Londra Konferansı'ndan sonra Boğazlar uluslararası bir statü kazandı. Cevabımız Londra Boğazlar Sözleşmesi'dir değerli arkadaşlarım. Tarihimiz bin sekiz yüz kırk bir. Devam edelim. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Şunu size hazırlamak istedim. Bunun hakkında ben size bilgi vermiştim. Mustafa Kemal'in okuldan kaçarak katılmak istediği savaş. E, bu savaşa on altı yaşındayken katılmak istiyor. Gençliğimin baharıydı diyor. E, kaçamıyor değerli arkadaşlarım. Okuldan kaçma girişiminde bulunuyor ancak izin vermiyorlar. Cevabımız ne olabilir değerli arkadaşlarım? İpucuyu sizlere veriyorum. bin sekiz yüz doksan yedi. İkinci Abdülhamit dönemi. Cevabımız burada Dömeke Meydan Savaşı'dır. Sevgili arkadaşlarım, böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Dikkat ediyoruz. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Kırım Savaşı sırasında Osmanlı donanması nerede yakılmıştır? E, donanmalarının e, yakılma sırasını size verdim sanırım. Oradan artık yaparsınız siz. Kırım Savaşı sırasında Osmanlı donanması nerede yakıldı değerli arkadaşlarım? Cevabımız Sinop'tur sevgili arkadaşlarım. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Osmanlı'nın sömürge olarak kaybettiği ilk yeri sizden istedim. bin sekiz yüz otuz yılı, hatta Osmanlı Devleti neyle uğraşıyordu? Navarin'le uğraşıyordu. Navarin'de donanması yakılmıştı. Sonraki dönemlerde Rum isyanı giderek büyüyordu. O karmaşadan faydalanan devlet Fransa oldu ve ilk kaybedilen yer Cezayir oldu sevgili arkadaşlarım. Fransızlar tarafından işgal edildi bin sekiz yüz otuz yılında. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Nene Hatun hangi savaşta kahramanlık göstermiştir değerli arkadaşlarım? Niye bu soruyu hazırladım biliyor musunuz? Çünkü Ö S Y M milli mücadeleye Nene Hatun'u ekliyor. O yüzden karıştırmamanız gerekir değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacaktır? bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, yani doksan üç Harbi'dir değerli arkadaşlar. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Plevne kahramanı kimdir? Ö S Y M tarafından tercih edilen bir soru. Plevne kahramanı yine doksan üç Harbi'nin kahramanı. Cevabımız burada ne olacaktır değerli arkadaşlarım? Gazi Osman Paşa olacaktır. Ruslar gerçekten adamı tebrik etmiştir. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Balta Limanı Ticaret Antlaşması hangi devlet ile imzalanmıştır? Sevgili arkadaşlarım, bu antlaşmayla biliyorsunuz ki Osmanlı'nın ekonomisi yavaş yavaş çökecekti ve Osmanlı yarı sömürge durumuna gelecekti.
Antlaşma kimlerle imzalandı? Antlaşma tabii ki İngiltere ile imzalandı. Yine Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanının önüne geçmek için. Değerli arkadaşlarım, Hünkar İskelesi de Rusya ile yapılmıştı biliyorsunuz ki. Diğer bir sorumuz şu şekilde, beklediğim soru tipi çünkü. Lambalı kadın kimdir değerli arkadaşlarım? Kırım Savaşı sırasında Selimiye Kışlası'na gelerek Türk ordusuna yardım etmiştir. Lambalı kadın değerli arkadaşlarım. Bilirsiniz siz bunu. Selimiye Kışlası'nı unutmuyoruz. Lambalı kadın kimdir? Cevabımız Florence Nightingale'dir değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Şöyle Balkan bunalımı ilk nerede başlamıştır değerli arkadaşlarım? Balkan bunalımı dediğimiz olay. Osmanlı bu isyanları bastırıyor değerli arkadaşlarım. Sonra diğer yerlere de sıçrayacaktır ama Osmanlı bastıracak ve Ruslar Tersane Konferansı'nın toplanmasına öncülük edeceklerdi. Öncülük demeyelim de olanak sağlayacaklardı diyelim. Balkan bunalımı ilk bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Bosna Hersek'te başladı değerli arkadaşlarım. Sonraki dönemlerde Sırbistan, Karadağ ve Bulgaristan'a da sıçrayacaktı. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir soru hazırladım sizlere. Kuleli vakası hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir? İpucu vereceğim sizlere. Islahat Fermanı'ndan sonra bu suikast girişimi meydana geliyor. Çünkü azınlıklara geniş haklar verilmişti. O yüzden Kuleli vakası dediğimiz olay meydana geldi. Kuleli vakası Abdülmecit dönemidir değerli arkadaşlarım. Suikaste kurban gidecekti az kalsın. İzin verilmedi. Devam edelim. İlk dış borç hangi padişah döneminde alınmıştır değerli arkadaşlarım? Kırım Savaşları sırasında İngiltere'den ilk dış borç alındı. Padişahı sizden istedim. Padişah Abdülmecit'tir sevgili arkadaşlarım. Bunu bilirsiniz. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Osmanlı hangi antlaşma ile Avrupa Devleti sayılmıştır? Osmanlı'yı temsil eden devlet adamı Ali Paşa'dır. Hangi antlaşma ile Avrupa Devleti sayıldı sevgili arkadaşlarım? Değerli arkadaşlarım, kolay bir soru. Hatta Osmanlı yenik statüsüne giriyordu. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı. Devam edelim. Mısır sorunu hangi konferansta çözülmüştür? Ee, biliyorsunuz ki Fransa katılmadı buna. Fransa katılmadı. Cevabımız ne olacaktır değerli arkadaşlarım? Cevabımız Londra Konferansı olacaktır. Diğer bir soruya gelelim. Sırbistan, Karadağ, Romanya hangi antlaşma ile bağımsız olmuşlardır? Sevgili arkadaşlarım. Birazdan size bir bilgi daha vereceğim. Sırpların bağımsızlık aşamaları diye. Yani nasıl bağımsız oldular aşama aşama. Cevabımız zaten Berlin Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. Şimdi size şu bilgiyi vereyim. Sırplar Bükreş Antlaşması'yla ayrıcalık elde ettiler. Edirne Antlaşması'yla özerklik kazandılar. Berlin Antlaşması'yla bağımsız oldular değerli arkadaşlarım. Sırpların aşamaları bu şekildeydi.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı siyasi tarihi çok ama çok önemli. Ee, bilgiler serimize devam edeceğiz. Paylaşım ne olacak bir sonraki paylaşım? Tabii ki biliyorsunuz ki bir sonraki paylaşım yenileşme ve demokratikleşme yolunda atılan adımlar olacak. Umarım işinize yaramıştır değerli arkadaşlarım. Kaç yanlış kaç doğru yaptınız? Onu, onu da belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Ee, bazı arkadaşlar zor olduğunu söylüyor bu serinin. Ee, alan soruları olduğunu söylüyorlar. Ee, inanın, inanın alan soruları değil değerli arkadaşlarım. İnanın alan soruları değil yani. Öyle bir şey yapmam. Zaten beni tanıdınız. Alan soruları eklemem hiçbir şekilde. Müfredatın dışına çıkmam. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.